Herkese tekrardan merhabalar. Ben Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü Yüksek Lisans Öğrencisi Cahidenur Koçak. Bugün sizlere immün sistemin egzersize uyumunda romatoid artritten bahsedeceğim. Öncelikle romatoid artrit nedir? Genel bir tanım yaparak başlamak istiyorum. Daha sonrasında romatoid artrit neden olmakta? Neden bizler romatoid artrite egzersiz vermeliyiz? Egzersiz vermediğimizde neler olur? Romatoid artritin immün sistemin egzersize uyumunda egzersize yanıtı nasıldır? Bizler ne tür egzersizler vermeliyiz? Programda fit bileşenleri nasıl olmalıdır? Bunlardan bahsederek olabildiğince hap bilgi vermeye çalışarak sunumumu tamamlamayı planlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi dinlemeler diliyorum. Başlayalım. Bakın, romatoid artrit tipik olarak proksimal küçük ve diğer sinovyal eklemlerin simetrik poliartriti olarak karşımıza çıkan kronik otoimmün inflamatuar bir hastalıktır. Hem kıkırdak yıkımı hem de kemik erozyonuna neden olan tendon iltihabıyla karakterizedir ve kadınlar erkeklerden 2 ila 3 kat daha sık etkilenmekte. Değişen prevalansla birlikte hastalığın sıklığı yaşamın 6. 10 yılında zirve yapmakta. Bazı yaygın semptomları var bakın. Etkilenen eklemlerde 30 dakikadan fazla sabah sertliği varsa, yorgunluk, ateş, kilo kaybı gibi yaygın semptomlar varsa bizler romatoid artriti aklımıza getirmeliyiz. Ve ek olarak romatoid artrite bazı sistemik belirtiler eşlik etmekte. Bunlardan en önemlisi kardiyovasküler hastalık riskinde bir artışın olması ve ayrıca vücut kompozisyonundaki zararlı değişiklikler, yani dolayısıyla yağ kütlesi birikiminde artış, kas kütlesinde azalma, yani romatoid kaşeksi dediğimiz durum lehinde oluyor. Bu şekilde romatoid kaşeksi karşımıza çıkmakta. Peki neden meydana gelmekte? Bakın burada bazı risk faktörlerinden bahsetmiş. Genetik risk faktörlerinde bazı genler ya da genetik olmayan risk faktörlerinde sigara içmek gibi, mikrobiyota gibi bazı etnik faktörler gibi risk faktörlerini sayabilmekteyiz. Burada otoimmünitenin herhangi bir sinyali ya da semptomu olmamakta. Bakın burada bu genden bahsetmek istiyorum aslında sizlere. Risk faktörünün %60'ını oluşturuyor çünkü. İmmün sistem hücre yüzeyinde protein veya peptitlerin üretiminden sorumlu buradaki doku uyumu, yani bunun duyarlılığı ve çevresel faktör kaynaklı romatoid artrite karşı bir takım duyarlılıklar vardır ve duyarlılığa verilen tepki otoimmünite olarak karşımıza çıkmakta. Bir takım modifikasyon sonrası sitrülinasyon başlıyor ve bu şekilde immün yanıt harekete geçiyor. Romatoid artrit oluşuyor bakın. Bir de asemptomatik otoimmünite var şekilde. Bakın görselde görüyorsunuz. Bu da enflamasyonu arttıran dolaşımda sitokin gibi, kemokin gibi ya da C reaktif protein gibi bazı proteinlerin artmasıyla karşımıza çıkmakta ve immün hücre eklem içine infiltrasyonla burada romatoid artritin bir başlangıcı olarak karşımıza çıkıyor bakın. Yine asemptomatik otoimmüniteyi de burada görmektesiniz. İnfiltrasyonu da görmektesiniz ama sıklıkla normal olarak karşımıza çıkıyor.
Ve otoantikor profilinden bahsetmek istiyorum. Bakın romatoid artrit ilerliyor artık. Bunun genişlemesiyle otoimmünite yayılıyor ve erken romatoid artrit bağışıklık hücre filtrasyonu ve yerleşmiş romatoid artrit de buradaki hiperplaziyi meydana getiriyor ve pannus karşımıza çıkmakta. Bakın zaten en sonda da immün hücrelerin infiltrasyonunu, hiperplaziyi ve pannus formasyonunu görmektesiniz. Bu şekilde romatoid artritin sağlıklı bir eklem ve romatoid artritli bir eklem olarak karşımıza çıkan karşılıklı görsellerini görmektesiniz. Peki nasıl meydana gelmekte? Bakın romatoid artritin patolojik süreci insan vücudunda oksidatif stres hasarı ile birlikte makrofajların ve B ya da T lenfositlerinin anormal aktivasyonu ve çoğalmasını içermekte. Bu bizim için önemli. Şimdi görselde bunu açıklayacağım. Ve eklem yıkımına bunlar neden olmakta. Bağışıklık sistemi bu şekilde aktive olmakta. Nihayetinde de kronik inflamatuar bir cevap ortaya çıkmakta. Buradaki otoantikorlar nötrofillere ve makrofajlara yapışarak bir pannus oluşumuna ve kıkırdak hasarına yol açabilmekte. Bakın kıkırdak hasarı ve buradaki pannus oluşumu bu şekilde meydana gelmekte. Ve ayrıca bunlar ağrı yapıyor, eklem ağrısı, kemik yıkımı gibi durumlara meyil getiriyor ve bağışıklık kompleksi de bu şekilde oluşabiliyor. Şimdi ben bu görselle bu cümleleri tek tek açıklamak istiyorum bakın. Çeşitli etkenler, burada etkenleri bakın görüyorsunuz yine otofaji gibi, çevresel faktörler gibi, sigara içmek, bakteri, virüs gibi, genetik faktörler gibi çeşitli etkenler var değil mi? Buradaki peptidil orijinin deaminazı görüyorsunuz. Bu enzimi bunlar harekete geçiriyor ve immün yanıt bu şekilde harekete geçiyor. Bakın buradaki saf T hücresinde, bu saf T hücresini görüyorsunuz. Buradaki T hücresini T yardımcı hücre yani TH1'i görüyorsunuz, TH17'yi, TH2'yi görüyorsunuz. Bunları aktive ediyor. Ve TH1 de sinovyal eklemde makrofaj aktivasyonuna neden oluyor. Ve TH17 kondroblast, osteoklast ve fibroblast'ı etkileyen TNF-alfa, interleukin 1, interleukin 17 gibi sitokinleri üretiyor. Ve bu şekilde fibroblast'tan proinflamatuar sitokin çıkıyor. Bakın buradaki sitokinleri görmektesiniz. Proinflamatuar sitokin bizim istemediğimiz bir sitokindir. Bakın ekstraselüler matriksi yine aynı şekilde bozmakta. Ve T hücresi de diğer taraftan otoantikor salgılayan B ve plazma hücresini aktive etmekte. Yine sol tarafta görüyorsunuz. Ve otoantikorlar da nötrofile ve makrofaja yapışarak panusu kıkırdak hasarına yol açmakta. Bu şekilde nötrofilleri aşağıda görüyorsunuz. Nötrofilleri, makrofajı görüyorsunuz. Yine panus oluşumu ve kartilajdaki herhangi bir tehlike zarar vermeyi görmektesiniz.
Peki bizler neden egzersiz vermeliyiz? Romatoid artritin klinik uygulamasında steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar kullanılıyor. Evet, ve hastalık modifiye edici antiromatizmal ilaçlar da kullanılıyor. Bunlar yaygın olarak kullanılmakta. Fakat bunların bazı yan etkileri vardır ve sınırlı etkinlik gibi bazı dezavantajları karşımıza çıkıyor. İşte bundan dolayı farmakolojik olmayan tedaviler, non-farmakolojik tedaviler de bizim için önemli ve giderek artan sayıda çalışmada artan fiziksel aktivite ve egzersizin semptomları iyileştirebileceğini ve buradaki romatoid artritteki sistemik belirtilerin etkisini azaltabileceğini göstermekte ve artmış sistemik ve eklem enflamasyonuyla karakterize olan buradaki hastalık kabul edilmesine rağmen enflamasyonun patolojisi birincil olarak deregüle edilmiş bir bağışıklık sisteminden kaynaklanmakta. Yani bizim asıl odaklanacağımız şey aslında bağışıklık sistemi ve spesifik olarak da alışılmış fiziksel aktivite ve egzersiz eğitimi hem adaptif hem de doğuştan gelen hücrelerde gelişmiş bağışıklık fonksiyonunu teşvik etmekte. Ve buradaki terapötik egzersizden bahsedeceğiz ileriki slaytlarda. Enflamatuar sitokin ekspresyonunun baskılanması yoluyla artritin biyomoleküler baskılanmasını artırabilmekte ve bu şekilde de eklem yıkımını baskılayabilmekte. Şimdi burada açıklayalım bizler ne dedik? Bakın burada romatoid artritin bazı klinik etkilerini görüyorsunuz. Bunlar ağrı yapıyor, yine rahatsızlık veriyor, aerobik fonksiyonu etkiliyor, bir takım psikososyal fonksiyonları etkiliyor, uyku kalitesini, yaşam kalitesini, fiziksel fonksiyonları, birçok fonksiyonu etkileyebilmekte bakın. Bu derece olumsuz bir durumdan bahsediyoruz. Ama bizler fiziksel egzersizler yaparak, egzersizler yaparak bir takım biyolojik mekanizmalarda değişiklik meydana getirebiliriz. İşte burada numaralandırılmış, bakın 1'den 5'e kadar numaralandırılmış bir takım değişiklikleri sizlere açıklamak istiyorum. Öncelikle immün hücre ve immünite üzerine bir takım etkisi var bakın. Buradaki romatoid artrit kan nötrofil göçü işlevi bozulmuş proinflamatuar monositi arttırmakta. Yani romatoid artrit aslında buradaki proinflamatuar monositte artışta karakterize ve egzersizle birlikte kemokinlere doğru buradaki nötrofil göçü artıyor. Ve dolaşımdaki proinflamatuar sitokin sıklığı da bu şekilde azalıyor. Bakın bir göç gerçekleştiriyor ve bu şekilde romatoid artritte karşımıza gelen buradaki monositlere egzersiz azaltabilmekte. Diğer yandan inflamatuar cevap ve inflamatuar faktörü görmektesiniz. Kasılan kas kalsiyum artışıyla kalsinörin aktivasyonunun artışına neden olmakta ve interleukin 6 bu şekilde kana salınmakta ve antiinflamatuar etkiye bu sahip olmakta. Daha önceki videolarda bunu aslında söylemiştik. İnterleukin 6'nın antiinflamatuar bir sitokin olduğunu ve bu şekilde aslında oksidatif stresi de dengeleyebileceği yönünde bir takım Sunumlar gerçekleştirmiştik. Diğer taraftan bir matrix metaloproteinazı görüyorsunuz. MMP dediğimiz durum. Bu da büyüme, doku, yenilenme sırasında matrix protein yıkımından sorumlu olan bir enzim grubu ve bu şekilde de matrix metaloproteinazı da bu azaltmakta. Bakın yine protein yıkımından sorumlu olan buradaki proteinazı egzersiz azaltmakta. Yine oksidatif stres üzerine etki etmekte dedik. Antioksidan durumları arttırmakta. Bir de epigenetik mekanizmalar var. Epigenetik bozukluklarda otoimmünite bağışıklıkta düzenleyici rolde olan mikro RNA'lar burada egzersizle birlikte artmış bakın. Yine arttırdığını da göstermekte. Bu şekilde işte bazı biyolojik mekanizmalarda değişiklikler meydana gelmekte egzersizle birlikte. Egzersiz verilmediğinde bakın yine aynı şekilde egzersiz intoleransı, fiziksel aslında kişinin fiziksel aktiviteden kaçışı, ağrı, duyarlılık, yine aynı şekilde uyku kalitesinin azalması, kişiyi depresyona sürükleme, disfonksiyonu, bu gibi durumlar egzersiz verildiğinde çokça karşımıza çıkan olan bir tablo. Ve egzersiz verildiğinde yine aerobik bir aslında zindelik kişiye katıyor. Fiziksel fonksiyonunu arttırıyor, ağrı toleransını yine aynı şekilde arttırıyor. Kas kütlesini ve gücünü arttırıyor, mental kişinin bilişsel durumunu arttırıyor, bilişsel sağlığını arttırıyor, kişinin yaşam kalitesini arttırıyor. Yani egzersiz verildiğinde yine aynı şekilde verilmediğine göre ne kadar olumlu sonuçlar doğurduğunu söyleyebilmekteyiz. Bir de romatoid artritin egzersize yanıtı var. Aslında bu bir özet olarak sunmak istedim bu görselle sizlere. Bakın kardiyovasküler riski yine aynı şekilde azalttığını egzersizin söylemiştik. İnsülin direncinin azalması gibi, kolesterol profilinin düzenlenmesi gibi, vasküler bir homeostaz sağlaması gibi etkiler vardır. Yine aynı şekilde yaşam kalitesinin arttırılması, VO2 max'ın yine aynı şekilde arttırılması egzersizle mümkün. Yine insülin benzeri büyüme faktörüne etki ederek aynı şekilde fonksiyonel kapasiteyi arttırdığı, günlük aktivitelerde kişinin yapabilirliğini arttırdığını söylemekteyiz. Sağ aşağı kısımda yine interleukin 10 gibi sitokini arttırdı. İnterleukin 1 TNF alfayı azalttı. Yine interleukin 6'yı arttırdı ki antiinflamatuar bir sitokin. Bu şekilde de etki ederek buradaki inflamasyonun önüne geçti, inflamasyonu azalttı, ağrıyı azalttı, buradaki kardiyovasküler hastalık durumunu, risk durumunu azalttığını söyleyebilmekteyiz. Aslında bu buradaki yol bizim özetimiz sayılabilmekte. Bu görselde çokça hoşuma gitti. Peki ne tür egzersizler verilmeli? Burada bir çalışmayı sizlere göstermek istedim. Buradaki çalışma romatoid artrite sahip yaşlı bireylerde immün fonksiyonu arttırdı ve buradaki hastalık durumunu azalttığı ile ilişkili Yüksek yoğunluklu aralıklı yürüyüş egzersizi ile ilgili bir çalışma. 10 haftalık yüksek yoğunluklu aralıklı bir antrenman yapılırsa neler olur bakalım. Romatoid artritli kişiler 12 kişi fiziksel olarak aktif olmayan yetişkin alınmış ve 10 haftalık yüksek yoğunluklu aralıklı yürüyüşü bunlar tamamlamış ve antrenman benzer düşük yoğunluklu aralıklarla, yani %50-60 VO2 rezervi ile ya da yüksek yoğunluklu %80-%90 VO2 rezervi ile 60 saniye ya da daha fazla saniye aralıklarla haftada 30 seanslık 3 kez seanslardan oluşan bir yürüme egzersizine tabi tutulmuş ve sonuçta da stabil romatoid artritli yaşlı erişkinlerde buradaki HIIT, yani yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman yürüme protokolünün azalan hastalık aktivitesi, gelişmiş kardiyovasküler zindelik ve iyileşmiş doğal bağışıklık fonksiyonları ile ilişkili olduğunu, enfeksiyon riskinin ve inflamatuar potansiyelin azaldığını göstermekte. Yine 10 haftalık yüksek yoğunluklu aralıklı bir yürüyüş eğitiminin protokole uyulduğu takdirde nasıl olumlu sonuçlar doğurduğunu bu çalışma göstermekte. Bakın kardiyorespiratuar zindelik de bunun yanında artmakta ya da istirahat kan basıncı, kalp hızı azalmakta, eritrosit sedimentasyon hızı yine aynı şekilde azalmakta. Buradaki bizim istemediğimiz monositler yine aynı şekilde azalmakta. Görselde bunu söylemiştik. Bu şekilde monositlerin azaldığını söyleyebilmekteyiz. Bir de fit bileşenleri vardı. Buradaki egzersiz programında daha önceki videolarda biz fit bileşenlerinin dozajının ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik aslında. Fit de yine aynı şekilde bu tabloyla ben tablo haline getirmek istedim sizlere. Karşımıza çıkmakta. Bakın Amerika Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi haftada 150 dakika orta şiddetli bir fiziksel aktivite ya da haftada 75 dakika şiddetli fiziksel aktivite yapılmasını önermekte. Bunlar yüzme gibi, bisiklete binme gibi aerobik aktiviteler. Bunlar haftada 2 ya da daha fazla gün büyük kas gruplarını çalıştıran kas kuvvetlendirme egzersizleri. Ya da haftada en az 3 kez 150 dakika en az orta yoğunlukta egzersiz tercih edilmeli diyor. Merdiven çıkmak gibi, arabayı park yerinden biraz daha uzağa park etmek gibi, daha sonrasında yürümek gibi aktiviteleri de yaşam tarzı haline getirin diyorlar. Bir de diğer öneriler var. Bunlar da yeni eklendi aslında. Pek çok yeni etkinlik izleme cihazı, yine self monitoring gibi çevrim içi toplulukları ve kendi kendini izleme, motivasyon araçlarını bunlar içermekte. Bu gibi monitörleri de yine hayat standartlarımıza, hayat yaşamımıza entegre etmemiz gerektiğiyle ilgili kılavuzlar. Yine bunu da tablolar halinde sizlere sunmak istedim.
Romatoid artritle ilgili benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Size bir şeyler katabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bize bu fırsatı veren saygıdeğer Profesör Doktor Defne Kaya Utlu hocamıza çok çok teşekkür ederim. İletişim adreslerimizi aşağıya bıraktım. Slide'da bulabilirsiniz. Yine yorum, sorum, öneri, katkılarınız varsa, yine takılan bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.